Çin'in Doğu Türkistan'da Uygurlara yaptığı insan hakları ihlallerine yanıt olarak Kanada hükümeti bu hafta yerli şirketlerin Uygurları zorla çalıştırmayı içeren şirketlerle iş yapmasını yasaklayan bir dizi yeni önlem getirdi. Aynı zamanda Çin'in Uygurlara yönelik baskısı ve Kanada vatandaşlarına yönelik rehin diplomasisi Kanada halkının Çin hakkındaki izlenimini daha da kötüleştirdi. Kanada Dışişleri Bakanı ve Uluslararası Ticaret Bakanı tarafından ortaklaşa açıklanan bir dizi önlemde zorla çalıştırma üretim ürünlerinin ithalatının yasaklanmasıyla birlikte Kanadalı şirketlerden olası insan hakları ihlallerinde kullanılacak ürünleri Çin'e ihracat yapmayacaklarını garanti etmeleri isteniyor. Hükümet Doğu Türkistan'la ilgili kuruluşlarla iş istişareleri sağlayacak, ayrıca zorla çalıştırma ve tedarik zinciri risk araştırmaları yapacak. Kanada Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre raporlar çok sayıda Uygur'un Çin'deki fabrikalara nakledildiğini ve zorla çalıştırıldığını gösterirken bu eylemler çeşitli endüstrilerin küresel tedarik zincirini etkiliyor. Öte yandan Avustralya Dışişleri Bakanı tedarik zincirinde Doğu Türkistan'dan gelen ürünlerin kullanımına ilişkin endişelerini dile getirdi. A B D Dışişleri Bakanı Mike Pompeo, koronavirüsün Çin'in Wuhan kentinde bulunan laboratuvarlardan çıktığına dair ileri sürülen istihbarat raporunu açıkladı. Pompeo, koronavirüsün nereden çıktığına dair tartışmalarla ilgili yeni açıklamalarda bulundu. Çin'in yürüttükleri standartların altındaki laboratuvarlarla dünyayı enfekte etme geçmişi var diyen Pompeo, A B D istihbaratının yeni istihbarat verilerine göre Wuhan'daki laboratuvarda görevli araştırmacılara ait iki bin on dokuz yılının sonbaharında Covid on dokuza benzer semptomlarla hastalandıklarına dair delillerin olduğunu ileri sürdü. Dünya Sağlık Örgütü'ne çağrıda bulunan Pompeo, Covid on dokuza neden olan virüsün yanlışlıkla Wuhan'daki bir laboratuvardan çıkmış olma olasılığı bütünüyle araştırılmalı dedi. Öte yandan Çin'de dondurulmuş örneklerde yeni tip koronavirüse rastlandığı bildirildi. Amerika Birleşik Devletleri, İran, Çin ve Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki bazı şirket ve isimleri İran deniz taşımacılık hatlarıyla iş yaptığı gerekçesiyle yaptırım kapsamına aldığını duyurdu. A B D Dışişleri Bakanı Mike Pompeo tarafından yapılan açıklamada Tahran yönetimine uygulanan yaptırımların geleneksel silah envanterini genişletmesi sebebiyle İran'daki üç farklı devlet kurumuyla da genişletileceği bildirildi. Pompeo yaptırım kapsamına Washington'ın Çin merkezli özel çelik şirketi ve Birleşik Arap Emirlikleri merkezleri de dahil olmak üzere toplamda yedi şirketin alındığını kaydetti. Donald Trump liderliğindeki Washington yönetimi İran'da geleneksel silahların üretilmesine katkı sağlayan kurumlardan İran Denizcilik Endüstrileri Örgütü, Havacılık ve Uzay Sanayi Örgütü ve İran Havacılık Endüstrileri Örgütü'nü yaptırımlar kapsamında kara listeye alırken iki İranlı iş insanının da buna dahil olduğunu açıkladı.
Endonezya'nın Batı Sulawesi eyaletinin Majene kentinde dün meydana gelen depremde ölü sayısı kırk altıya çıktı. sekiz yüz yirmi altı kişinin yaralandığı depremde binlerce kişi de güvenli bölgelere yerleştirildi. Meteoroloji, İklim ve Jeofizik Kurumu on beş Ocak'ta yerel saatte sıfır bir yirmi sekizde merkez üssü Majene kentinin altı kilometre kuzeydoğusu olan ve on kilometre derinlikte meydana gelen altı virgül iki büyüklüğündeki depremin Palu ve Makassar kentlerinde de hissedildiğini açıklamıştı. Orta Amerika ülkesi Honduras'tan Meksika'ya ve ardından A B D'ye ulaşmak isteyen altı bin kişilik düzensiz göçmen konvoyu Guatemala'ya geldi. Bölge basınında çıkan haberlere göre ülkelerindeki şiddet, işsizlik ve yoksulluk gibi sorunlar nedeniyle daha iyi bir hayat kurmak için A B D'ye ulaşmaya çalışan göçmenler Guatemala güvenlik güçlerinin müdahalesine rağmen sınırdan giriş yaptı. Güvenlik güçlerinin eşlik ettiği göçmenler Meksika'ya doğru yürüyüşlerini sürdürüyor. A B D ve Meksika hükümetleri arasında sekiz Haziran iki bin on dokuzda varılan Meksika'da Kal adlı mutabakat gereği bu ülke üzerinden A B D'ye göç etmek isteyen üçüncü ülke vatandaşları başvuru işlemleri sonuçlanana kadar sınır kenti Tijuana'da bekletiliyor.